Bugüne kadarki başarısıyla, mücadelesiyle 3. Lige çıkma, final müsabakası oynamayı hak eden ve bizleri gururlandıran Kapadokya Suvermez Spor'un bugün artık son maçı var. Ben bugüne kadarki mücadelelerinden dolayı Kapadokya Suvermez Spor Kulübümüzün yöneticilerine, teknik heyetine, futbolcularına, taraftarına teşekkür ediyorum. Bugün de iyi bir maç olmasını, fair play çerçevesinde centilmence bir mücadele olmasını bekliyorum. Bugün inşallah alacağı güzel sonuçla tüm Nevşehir'imizi, bizleri sevindirecek bir sonuçla 3. Lig kupasıyla şehrimize döneceklerine inanıyorum. Tüm futbolcularımıza, teknik heyetimize, yöneticilerine, seyircilerimize, taraftarımıza başarılar diliyorum. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olacak. Kapadokya Suvermez Spor Kulübümüz başarıyla ilimize dönecek. Ben de bugün aslında aralarında olmak isterdim. Maçı canlı izlemek isterdim ama ilimizdeki yoğun programlar nedeniyle müsabakayı buradan takip etmiş olacağım. İnanıyorum ki tüm Nevşehirli hemşehrilerimin gönlü sahada mücadele edecek futbolcularımızla birlikte olacak. Ben başarılar diliyorum. Yolun sonu şampiyonluk olsun diyorum.